Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Toros'u kim getirdi buraya?
O vardı. Mavi renk mi?
Evet evet.
Tamam, oradaydı. Nerede gördün adamı sen? Nerede gördün dedin?
Adam gitmiş ya oradan. Tam iki numaradaydı da gitmiş oradan.
Hı.
Çok çıkmayın çatıya ya. Çok göstermeyin kendinizi ya.
Tamam.
Arkamız kapanacak şimdi.
Zehir kontrol ediyorum. Zehirden biri geldi. İki kişi geldi.
Nerede?
Gördüm.
Şurada iki yüz kırk. Düştü biri.
Evin arkasındalar. Neredeler?
Evet eve girdi. Birisi eve girdi.
Düştü.
Tamam.
Temiz. Diğeri de öldü değil mi?
Evet. Bir kişi daha olması lazım. Yani diğeri de öldü tam şimdi.
Vardır çünkü şimdi öldü.
Başka olması lazım.
Başka biri daha mı olması lazım?
Evet adam düştü çünkü.
Aşağı altımıza girmiş olabilir mi?
Gökhan abi yakındır büyük ihtimal.
Ben ses duymuyorum.
Bence altımıza girdi o. Bu evin altı.
Ben geliyorum size. Alan verdi, gitmemiz lazım.
Çok ilerlemeyelim.
Burada bir yerde bekle, bekleyelim buralarda bir yerlerde de çok gitmeyelim.
Aynen. Burası iyi.
Sen iki kişi demedin mi ya?
Ben iki gördüm de adam düştü ama.
Birini, birini ben düşü, düşü, düşeni bitirdim ben.
Tamam, on, bir tane ben bende kill var bir tane.
Ama yani iki ama.
Bir tane de sende galiba. Değil mi?
Aynen aynen. Aynen. Ama şey sıkıntı.
Ayrı geziyor da olabilirler.
He, tabii o da olabilir ama yani büyük ihtimalle yılan da olabilir. Adam koşuyor şu üç yüz kırk beşte tarlada.
Göremedim.
Şu.
Ha, burada burada önümüzde bak, önümüzde.
Nerede diyorsun? Geliyorum ben aşağıya.
Hemen önümüzde. Hemen önümüzde bize doğru geliyordu.
Size mi atıyorlar?
Evet, bir tanesi İrfan.
Bana sıktı da
Yatıyor bir yerde ya. Eve koşuyorlar ikisi de. Çatıya çıktı.
Ölüyordum.
alsam.
Nerede ki?
Şurada düştü. Arkadaşı yoksa ölür de varsa Kaçtı direkt arkaya. Bunu hak etmiştin. Umarım ölürsün orada. Ben yedim.
Sağdan atıyor ya.
Ya kaldıracaklar bunu ya. Öyle de karışık bir yer ki hiçbir şey gözükmüyor.
Var.
Nerede?
Evin sol, evin sağında.
Duyamadım.
Şu işi, işe, e, ateş eden evin sağında. Sarılı.
Tamam.
Hemen sağ iki, iki ağaç arkasında. İki kişiler.
Ha, gördüm.
Biri kamuflajlı.
Geliyorum şimdi abi yanına.
Ay, bir nişan alayım dedim, başıma gelmeyen kalmadı.
İki tane headshot yedi. İki tane headshot yedi. Oha. Başkası vurdu sağdan.
Var kalabalık ya.
Aynen. Sağdan vurdu ya. Sağ bizi rushlayacak büyük ihtimal.
Hı hı.
Hala görüyorum. Buradalar. Savaşıyorlar. Ee, biri yakında.
Şey nerede?
Üç kişiler orada. Yeleğimi kırdı.
Bu sisi sen ileri bizim sis ileri bir senden gitti değil mi?
Aynen. Çaldım birini.
Biri çok yakındaydı ya. Alan verecek, gideceğiz biz de.
İyiyiz iyiyiz.
Alandayız. Bir dahaki şeyi sağ tarafa oynayacağız mecbur. Oyunumuzu. Beyazlıyı gördünüz şurada.
Bak adam burada.
Nerede ya? Ben göremedim.
Kayanın neresinde?
Taş arkası falan mı?
Sağında kayanın. Sağında.
Oo, çok uzakta beyazlıyı gördüm yine. N E'de. İki kişiler orada.
Tepe arkası mı?
Ee, tam trenin arkasındaki ağaçlarda. Gördünüz mü?
Tamam.
İki kişi hala oradalar. Biri siyahlı, biri beyaz kamuflaj.
Çıkamıyordur inşallah.
<clears throat>
Gördüm. Yedi bir tane. Onlar geçmesi lazım. Koşacak buraya.
Eleğim mahvoldu ya. Bayağı sıkıyor.
Düşürdüler onu. Düşürdüler onu sağdan.
Sağdaki adam düşürdü işte şeydeki.
Aynen. Zehir geliyor, öldü onda. Aa, araçladı oraya. Araçladı oraya. Sağ araçladı oraya.
Nerede ya?
Oraya araçladı. İşaretinde işaret üç numara. iki numara mı? Mavi işte.
Biz de taşlardan gideceğiz. Bende iki smoke var.
Arkamızdan dolanmasınlar da.
Tamam ama trenden inen falan olduysa onlar gezebilir. Sisteler. Biri de sisin sol tarafında. Çıkacaklar. Taşın solunda.
üç versus dört oldu herhalde.
Taşın solundan pikliyor beyaz kamuflaj.
Hangi taş?
kırk.
İşaret atabiliyor musun?
Body yedi.
Ben burada yılan oynuyorum size, size karşı. Yılanım ben burada.
Yeleğim yok benim.
Şu sarıdaki mavideki taş mı?
Şu an. Şuradaydı.
Yer değiştirdi bence.
Oradaydı. İkisi de oradan çıkamazlar kolay kolay. Bizim alana gitmemiz lazım. Sol tarafta var. İçecek içeyim.
Görüm adamı şurada. Ee, iki numara.
Aynı yerde.
Beyaz kamuflaj.
Evet, evet. Ben solu kesiyorum. Şu soldan çıkarsa biri diye.
Tamam.
Yedi bir tane benden.
Ne taraf yedi?
Şurada.
Koşacak smoke'da.
Hadi, hadi.
Helal.
Düştü. Onu alırsınız herhalde.
Ha yok yok, adam var sizin arkasında.
Kaldırır, kaldırabilir mi onu ya?
Evet.
Sol tarafta birisi vardı.
Ben, beni koşturmadı, ben koşacaktım oraya da.
Evet. Bomba atamıyorsun değil mi? Taştalar yani şu an. Bu taş da alanda.
Attım ama.
Taşta.
Solda da birisi var. Düştü.
Ona bakacağım.
Soldan biri vurdu beni.
Ağaçta.
Soldan biri vurdu. Tamam, ben safe'im ben.
Taşta.
Sen tut onu. Helal size be. Beni kaldırmayacaksınız mı?
Ben az önce bir, biri daha mı baydım?
Evet evet. Kaldırın beni de.
Gelme gelme, burada burada, gel gel buraya gel buraya gel.
<laughs> He.
Sağa kaçtı, sağa kaçtı bir tane sarı kıyafetli.
Size sis attım.
Sağa kaçtı bir tane sarı kıyafetli.
Tamam. Son alandaymışız, haberiniz olsun abi.
Aa ağaçta. Şey taşta hala.
İşaretleyebiliyor musun? üç numara mı?
Burası. Hı hı. Sis attı. Çıkacak.
Öldü. Son bir.
Solda taşta siste.
Solda taş siz.
Aa, sisin bu tarafında şurada. Yattı oraya. Yere yattı. Hı.
Yakın mıyız?
Helal.
Evet, temiz.
Çok iyiydi be.
Kör oldu mu adam?
Kaç kilo var?
Bir.
İki kill.
dört.